Selam millet, ben İlhami. Dying Light'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. En son ne yapıyormuşuz? Cafer Otolastiğe tahsilat yap. Milletten de haraç kesiyoruz ya. Aga bize her türlü kötülüğü yaptıracak belli. Lan askeriz diye de her haltı biz yapacak değiliz ya. Her türlü kötülüğü. Yol verin, yol verin. Ne bu? Mavili adam kimmiş ya?
I came in with the hazmats, Team four. It was two days before they sealed the city, and our job was to go door to door and find out who was still all right.
Anlat bakalım.
So we'd knock on doors. Sometimes you'd hear a voice that sounded like a person.
Bu arada elimdeki şeyi görüyor musunuz, boruyu?
So you'd go in. Only it turned out it was a viral, all angry and crazy, just enough voice left to fool you.
Yamulmuş iyice.
Sometimes they weren't alone. The suits are pretty tough. They're P V C with reinforced double-layered polyfiber core. We thought we were safe. It turned out the biters could chew right through it. Sometimes I see some of my old squad shambling around. Gets me down to see them like that.
Aa, onlar senin ekip arkadaşların mı?
You know the funny thing?
Bu arkalarında tüp olan var ya.
They're all biters now, but they can't bite.
Vurup patlattığımız.
'Cause they don't have the brains to take off their masks. I'll tell you, this whole thing is pretty damn strange.
Ha, ısıramıyorlar diye. Isıramıyorsa yumruk atıyordur o zaman. Böyle etrafta da küçük küçük hikayeler varmış demek. Gördüm mü es geçmeyeyim o zaman. Ya vurma, vurma.
Karim, I'm by the wheel station.
Took you long enough.
Güvenli bölgeye geldim.
Get the job done and make it fast. This is just the first stop.
Ne sallanması be. Hemen geldim. Kerim seni severdim ama sürekli bana çıkışıyor.
You Jafar?
Who wants to know?
Jafar.
My name isn't important. What's important is that Rais sent me, and that you owe him some money.
Öde borcunu çabuk.
I've never seen you before. For all I know, you're just some random asshole. Fuck off.
I'll tell you what. How about I break both your legs and drag you through the streets back to Rais's place, huh?
Bak bir de küfür ediyor ya.
And then he can explain to you that you should have cooperated.
Okay, okay.
Ah, sert adam da olduk.
Jesus.
Güzel.
You are one of Rais's thugs. You guys are the only ones who'd act this shitty.
Sensin it.
Here, here's your money. Take it.
And if I have to come back here...
You won't get any more attitude. Mi casa, su casa. Just don't hurt me, all right?
Sakatlık çıkmasın yeter. Oğlum bu kadar hızlı korkuyor musunuz siz ya? Cafer'i ikna et. Neye ikna edeceğim? Cafer. Sen Cafer değil misin?
Arkada ne var? Arkada bir şey yok. Aç burayı.
Karim, it's me. So I just threatened to break an old man's legs.
And it worked, didn't it? Next you collect the tribute from the fisherman's village.
İşe yaradı evet.
Head east to the tunnel entrance. Their messenger always meets us there.
Pekala oraya da gidelim. Devam.
You know the drill, guys. Get to the nearest safe house and wait until dawn. This is the last warning before dark.
Ha, uyarı yapıyorum. Gece mi oluyor şimdi? Dur tırmanmayın. Buna nasıl bakıyorduk ya? Oyunda yok muydu? Şeyden mi bakıyoruz yoksa ya? Böyle açıp ha. Harbi gece oluyor. O zaman ne yapacağız? Şu güvenli eve girelim. Bunların güvenli bölgesine. Yarın gideriz. Gece vakti kendimizi riske atmaya gerek yok. Ben nereden tırmanıyorum? Ben buradan çıktım da. Tamam, şuradan tırmanırım. Bana bir yatak verin, bir gündüz gideyim ben. Yukarıda mı yatak? Pekala. Kapı açılıyor mu? Açılıyor, güzel. Ha, burada benim güvenli yerim. İyiymiş. Şurada biraz yatayım. Şimdi tam gece oldu. Biraz daha yatarsam gündüz olunca yola çıkarım. Gece gidip aksiyon arayabilirim tabii ama şu an elimdeki silahlarla eceli öldüremeyeceğimi düşünüyorum. Sürekli kaça kaça oynayacağımı biraz daha garanti oynarım. Ha, gene dener miyim? Denerim. Gece vakti oynamayı. Öyle çılgınlıklar da yaparım.
Crane, how you doing, mate?
Ama şimdi erken gibi biraz.
I'm, I'm running errands for Rais. He wields a lot of power, scares a lot of people.
Damn right he does. Listen, mate, time's getting short. We're almost out of antizin. And much as I hate to admit it, I'm getting worried.
I'm doing the best I can out here, Brecken.
Antizini vermiyor ki şerif.
I know, I know. I understand. I just want you to be aware of the stakes.
Ağzını da bozduruyor.
I'm infected too, remember? Believe me, I'm motivated.
All right, all right. Here's hoping you can make it back to the tower soon.
Brecken bize güvenmiyor gibi.
Left four Dead. Left four Dead'e şey gönderme. Oğlum bak gelme, gelme, gelme psikopat. Ya oğlum çok vuruyorsunuz, çok. Çok vuruyorsunuz. Patla lan sen orada. Ben kaçıyorum. Ne bu? Orada yatan kişi kırmızı tişört içinde miymiş? Öyle bir şey. Anlamadım tam olarak da. Eh. Burada değil mi? Yanlış girdim. Oğlum bir gidin lan. Yanıyorum bir taraftan da. Aa. Ne psikopat çıktınız. Buradan girebiliyor muyum? Kapıyı kapattım. Ne yapacağım? Ha? Kapıyı kapattım. Ne yapalım? E yol buradan mı? Ha tünel diyor. Aynen tüneldeymiş. Kırmızı kapıyı aç. Tabii ki açılmıyor. Lan sen nesin? Aa oğlum. Ne yapıyorsun? Na, na, ne yapıyorsun lan? Al. Patladı bir de.
Hey, Karim, I just saw something I've never seen before. This huge bloated infected just fucking exploded.
Yeah, we call them bombers. Some of our guys use them to kill other infected.
Patlangaç diyorsun.
Shoot them, and they take out everything in a three-meter radius.
Bunu bana daha önce söyleyebilirdin.
You kidding me?
Keep your distance and you'll be fine. But what about the courier? Was he there?
No, I didn't I didn't see anybody, just fucking zombies.
Ne kuryesi ya. Zombi üzerime geldi, patladı bir de.
All right. You'll have to go to the village directly, I suppose. Look for a man named Gersel.
Psikopat mısın nesin? Niye daha önce söylemiyorsun bana ya? Patlayan zombinin olduğunu. Kafayı mı yedin sen? Ay bir de ayak işinizi yapıyorum sizin. Sizin için çalışıyorum. İnsan bir önceden söyler. Bak bunlar patlıyor. Dikkat et. Şu kasayı açacağım ya. En azından bir deneyeceğim. Zor da olsa. Ah kırdım. Böyle dönüyor mu? Bu. Böyle. Hadi bakayım, açtım. Güzel. Aç. Kasamda büyük hissediyorum. Aç.
Kısa bıçak. Bir de mücevher. Mücevheri satarım. İyi para getirir. Galiba. Mordu çünkü. Morsa değerlidir herhalde. Dur ya şuradan çıkayım geri. Çıkış bu taraftaydı. Direkt çıkışa gidelim. Lan! Gene mi sen hayvan evladı? Kaç! Ah patladı. İyi canım az gitti ama patladı yani. Nereye çıktım ben? Hmm, güzel şeydeyim. Adı neydi? Köprüdeyim. Bir an atlayacaktım biliyor musun? Bu arada dedim çöp poşeti yok burada. Bu kadar psikopatlık yeter ya. Gelmeyin oğlum gelmeyin. Ha gelmeyin lan. Güçsüzüm lan gelmeyin. Silahlar iyi vurmuyor. İki saat sizi dövmeye uğraşıyorum.
Okay, Karim, I'm outside the village, but there's a whole horde of infected in there.
So, clear them out. We get paid for protection.
Bir maraz ordumuz eksikti.
Do some protecting.
Gel. Sen gelme, sen gelme. Hayır, hayır, hayır. Sen gelme işte. Şş, patlasana. Kapıyı kapatamıyor muyum? Çok pardon. Pardon. Hayır, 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 hayır. Çık, çık git. Çık git. Durmaya çalışıyorum. Ne yapabilirim? Bunları yakabilirim. Gelin, yanıyor musunuz? Koş. Koş o taraftan koş. Gel. Yandı. Bomba yok mu ya? Bomba da yok ki. Şu kapıyı kapatabiliyor muyum acaba? Merak ettiğim konu o. Silah da bitti. Çekici hızlıymış da. İyi hasar vuruyor mu? Kaça kaça oynayacağım. Başka çare yok. Buradan zıplayamıyormuşum. Kafayı dağıttım var ya. Lan. Vaa diye bağırma.
Bu mu? Kapı kapanmıyor, yok ya. Gelin şöyle uzaklaşın o zaman. Daha fazlasını çağırmayalım. Gel. Okey. Sarılmayalım, öpüşmeyelim. Hala korona varmış zaten. Korona bitmemiş. Hop, üzerine düşerim. Bir de şu iki elliyi deneyeceğim ben. Gelirse elime bir dakika. Hop. Hop. Ah. Gel. Oo. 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 Canım da yok. Hemen can. Hemen can. Şemalar. İlk yardım çantası yapamıyorum. It's fuck that shit. Yeah. Fuck that shit. Gel. Yok. Gel. Psikopata bağlayacağım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Siz bunu hak ediyorsunuz. Gel. Al sana. Al sana. Şöyle biraz daha mı yukarı vurmam lazım? Kafaya vurdum. Geber la. Geber la. Oğlum hep daha fazlasını çağırıyorsunuz siz ya. Ha, bunu öldürdüm galiba aynen. Kalkmıyor. Bunu önden vurmam gerekiyor. Şerefsiz patlıyor çünkü. Patlarsa daha fazlası gelir. Böyle etraftan dolanıp diğerlerini avlayın. Güzel kafayı patlattım. Al sana. Paramparça ettim kafayı. Ulan bunlar da görünce aklıma şey geliyor. Neydi şu filmin ismi? The Walking Dead. Elimdeki silah ismini Lucille koyacağım. Sonra millete dalacağım böyle. O da kafa parçalıyor, bu da kafa parçalıyor ya. Kapı ha.
I gotta get that gate closed before more of those fuckers get inside.
Sonunda ya. Daha fazla üşüşmeden mi? Ulan zaten hepsini indirdim. Daha fazla ne üşüşecek? Gel artık patlatayım ben seni. Kimse gelemez zaten. Gel. Oğlum vurdurmuyor ki.
Of, patladı. Gerçekten patladı. Ve bu hiç iyi olmadı benim için. Neyse topla. Topla topla topla. Kendime bir ilk yardım çantası yaparım olmadı. Yapabiliyorsam eğer. Şu an yapamıyorum. Bunları topla. Sürekli Q basa basa. Hı. Yerlerini bulacağım. Var mı burada? Yok gibi. Tamam gir.
Yeah?
Hey, Rais sent me here to pick up something for him.
You won't find it here. Not here. Not in this house. Not anywhere around this house. Gersel. Gersel is the one you're looking for.
Görsel. Görsel nerede Görsel? Görsel sen misin?
Hey, anybody in there?
Shh, not so loud. You'll draw the monsters.
Look, I got rid of them, but you better reinforce that gate before more show up.
Ne canavar, hepsini indirdim ben.
You got rid of them? All of them?
Rais sent me.
Tabii ki temizledim.
You Gersel?
Oh, you were for Rais. Ah, I should have known this was too good to be true.
You've taken enough. You can't have any more. Firkin, tell him.
Isla, please, just let me talk to the man.
Ayla.
You can't just push us around like this. Firkin gonna kick your ass.
Ayla da kocasını gazlıyor bak.
Do it, Firkin. Kick his ass.
For God's sake, look, I don't want any trouble, but we already paid this month. You're going to bleed us dry.
That is entirely not my problem. Rais wants his payment, so you make the payment or things get bad for you. And your woman.
You can't threaten us. Kick his ass, Firkin.
Give me a break, Isla.
Bak ya.
All right, fine, here. This is all of it.
Ugh. A real man would have kicked his ass.
Adam ılıman ya.
I'll leave you to it. Sounds like you have bigger problems than money.
İyi yönde yani. Başındaki dert paradan daha fazla şey.
Okay, Karim, I got Gersel's money.
Adam ılımlı yaklaşıyor ya.
Fucking hate myself now, but I got the money.
The self-hatred fades eventually.
Tam bir takım insanı.
Just one pickup to go, at the ferry station on the old pier.
There's a ferry.
Well, there was until the Navy sent it to the bottom of the bay. Dozens of people were stranded there, waiting for another one that never came.
Are there any boats left?
Yes, but any boat that tries to leave the bay gets blown right out of the water.
Hadi konuşun da videoyu. Neyse millet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.